Bir giriyor.
Beyler Toki'de miyiz?
Nasıl güçlüye mi giriyorum lan?
Böcek arın böcek.
Ben
Bak şu alta
Kördü görmüyor
evlere gidiyorum şuraya.
bir tane, alta bir adam iniyor ha şuraya.
seni abi.
Ben de evlere gidiyorum.
Dikkat edin buna.
Enemies ahead.
Nasıl indi lan oraya adam? Ben de görmedim onu.
Oraya indi abi.
Nerede?
Info oynayalım.
İşaret attım.
I got supplies.
İşareti göremiyorum.
Böcek al.
Burada şey var ha. Böcekten var.
Marked a location.
İşareti göremiyorum. Ha bu burada mı?
Anıl böcekten alınır.
Aynen gördüm. Sesini duydum kırmızı evde.
Hangi kırmızı ev?
Kırmızı evde derken 3 katlı mı?
Abi oyun sesi niye bu kadar az geliyor ya? Bu arkada 3 yan yana var ya kırmızı ev.
Sizin orada mı?
Ha.
Abi buraya niye?
Anıl buraya iniyor dedi. Buraya inmiş Anıl.
I got supplies. I got supplies.
Valla bir
6x işaretledim.
Jigsaw uzağım alabilir misin?
Anıl abi adam burada değil mi? Bu 2 numara kim?
Şuraya inmişti adam bak.
Bir dakika kardeşim.
Enemies ahead.
Seviye çantada var orada.
Burada ses mi duydum ben?
I got supplies.
Groz olsaydı var ne güzel olurdu ya. Ben M7 oynayacağım ya bu el.
Ben var ya SKS'yi kendime alıştırsam ya.
Alt çalıştır. Ben M7 oynayayım bu el. 6x'in birini aldım. Bana lazer bırakırsın Kürdo.
Kanka lazerim yok, holon var. 6x buldum ama. Şimdi buldum.
Tamam o zaman atıyorum.
Kompansatör isteyen var mı?
Şimdi bak.
Kompansatör 4x.
Alırım. Komp alırım. Yanındayım.
M162 var burada.
M4 isteyen var mı M4?
4x isteyen varsa.
I got supplies.
M4 4x var burada. Kompu da buraya
Komp ver bana.
I got supplies.
bıraktım.
Tamam.
Adam var yalan sıkıyor.
Komp daha var isteyen varsa.
Nereden sıktı lan bana?
Gördüm. Burada.
Marked a location.
İşaret var mı?
Şurası değil mi?
Bana sıkıyor adamlar.
Tamam.
Heh.
Aldım onu kanka. Sıkıntı yok.
Kar 98 var işaret.
6x'im varmış.
Abi oyunun sesi çok az geliyor ya.
Adamlar burada. Gördüm.
Marked a location.
Tam işaretlediğin yerde mi?
Evet.
Hadi be, canı bir herifin ya şurada.
Enemies ahead. Enemies ahead.
Bir bomba çekti.
Aşağıya attı bak.
Kim bizden mi?
Ben mi?
Benim MS çıkıyor ya.
Ha, arka kaçmış burada.
Marked a location. Marked a location.
Şurada.
Marked a location.
Kırmızı konteynerin arkasında şuraya geçti.
Marked a location. Marked a location.
Tam burada.
Lan tam. Baygın. Oynuyorum ben baygın'a.
Eşi nerede? Oyna oyna, ben bakıyorum yukarıdan. Şurada
Marked an enemy's death
Öldü
alın şeyini.
crate.
lan.
Çantasını alın.
Dikey var burada.
Bilmiyorum, gidelim.
Adam var burada. Baygın.
Bayram abi senin mi araba?
Burası.
Gel
Marked a
Götür
gel oyna.
location.
götür, baygın var. Bir tane adam var burada. Burada.
Marked a location.
Adamları al, ben adama bakıyorum.
Gel gel.
Git devam et devam et.
Burada.
Marked a location.
Gel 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 araba adamlar geldi gel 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 araba gel. Gel gel gel. Önümüzde önümüzde abi.
Biri burada.
Marked a location.
Tamam, çok iyiyiz beyler.
Düştüm ya.
Bayram abi oradan nasıl atlayacaksın? Kim o?
Buradan atlayamayız ki. Atlayayım.
Nasıl, ne yapıyorsunuz lan?
Ulan Jigsaw'a bak.
Araba geliyor araba geliyor araba geliyor.
O adam geliyor, oyun kastı. AVM var ha bunda, AVM. Alacağım mı Kürdo?
Alırım. Bana geçsene, M24 vereyim.
Araç geldi.
Araba geldi.
Uy! Dalıyorum dalıyorum.
İki baygın iki baygın.
Durmak yok.
Çatı.
Öldü.
Bitti.
Alın.
Herkes bir tane mi vurdu?
Abi.
Evet.
Ben bayağı hasar attım ya.
Jigsaw aldın mı AVM'yi?
Vurduğun adamın ismini gör. <laughs> Vurduğun adamın ismini gördün mü? Yok.
Mag mı?
Birinin ismi neydi gördünüz mü?
Yok.
<laughs> Amca. <laughs> Adam yana şurada şurada.
Marked a location.
Arada. Arada. Beni kaldırsan beni kaldır.
Baygın.
Güzel. Bu ne ya?
Yo başka bu başka.
Bir kişi daha var tam orada. Bir kişi.
Bu bottu bottu o bottu.
O zaman var, ekip var orada o zaman. Öbür bot değildi.
Çatı mı bu Gökhan abi?
Benim adam arada arada arada.
Oo, yanıma geldi.
Ona lan Bayram abiye dönerek gel.
O gördüm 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 gördüm.
Nerede, var mı info?
Karşıda Toki'deler. Toki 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 Toki.
Marked a location.
Tamamdır. Bitti burası.
On my way. I got supplies.
Level 3 kask var burada sağlam.
Marked an enemy's death crate.
Ben burada hala adam olduğunu şüpheleniyorum.
<clears throat> Adam var zaten.
Araç araç. Önümde. Kırmızı evlere geldi.
Marked a location.
Buraya geldi.
Oynama. Bir baygın yapayım bir dakika.
Ben oraya oynamadım. Ben sağa geçeceğim. Oynayamam buradan oraya.
Tepeden adam gelebilir ama ya.
Adam alt katta, sağ alt kat, sağ alt kat, sağ alt kat.
Marked a location.
Bir dakika gördüm.
Marked a location.
Gördüm sağdakinde sağdakinde.
Alt katta kapıyı açtı.
Yukarı çıkıyor bir dakika.
Bekle. Çatıya çıkabilir o, bekle. Ben de buradan oynayacağım.
Arka çatıya çıkarsa vurur.
Ben bekle. Ben de onu arkalıyorum şimdi.
Arka çatıya değil de yana indi ya.
Çok rahat vururuz onu, dur.
Adamı öyle bir kaçırdım ki adam bana net gösterdi ama vuramadım.
Adam kaçtı.
Yukarıda botan, üstünde botan.
Attın ya da. Bekle.
Her yere bomba attım valla. Adam kaçıyor ya, üstü full kaçıyor.
Baygın.
Tepeden tepeden geliyor galiba.
Karakol var Gökhan abi.
Karakol mu?
Hı hı. O taraftan bir yerden sıkıyorlar yani.
Kilo sen M24'ü bıraktın mı sen?
Drop'ta bıraktım.
Ben alsam mı ya?
Ben aldım ben.
Aldın mı?
Aldın mı?
Tamam, paranız yok mu?
Hı hı.
Parayla ben alayım.
Bakayım.
Nerede nerede?
Bende 26 para var.
Market nerede?
Vereyim sana.
<clears throat> Bende de 24 var, veririm kanka.
Alsana da parayı. Şurada bir yerde diyorum size.
Market nerede? Market.
Market burada.
Solda solda şurada bir
Marked a
Önümüzde
yerde olması lazım.
location.
burada bir yerde.
Marked a location.
Beyler kasıyor ama ya.
Aslan Küzo. Parayı alsana parayı. Adam var çünkü adam.
Attım 24 para.
Şu adam vursana karakolda karakolda.
Marked a location.
Göstermesi yeterli Cix hocam. Şu an
Nerede oğlum bu market lan? Ha önümüzdeymiş tamam.
haritada direkt göreceğim. Kanka canlar, yalnız bu adamlar havadan gelebilir ha.
Gelsin istediği yere gelsin. Havadan çok adam indirdik şeye. Bunu bırakıyor musun lan? M24'ünü bırakıyor musun?
Ben alacağım.
Headshot. Bir headshot var şurada.
Enemies ahead.
Ama
Uy.
adam var yakında. Lan çok yakın bize ha.
Evet yakın.
Bizim yanımızda adam var.
Evet evet burada burada.
Marked a location.
Şurada şu evde bir yerde.
Burada burada.
Marked a location.
Bir adam.
Bak tam info attığım yerde.
Marked a location.
Ha yanımızda orada bak molotofun olduğu yerde. Tamam bir dakika ben dürbün alacağım. Bekle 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 bekle. Tamam direkt be.
Adamı gördüm.
Marked a location.
Burada.
Burada burada.
Marked a location.
Baygın.
Kürdo yanlış info veriyorsun Kürdo.
Hayır. Burada dedim.
Marked a location.
Bak arkaya işaretledin ya, ben arkaya yöneldim.
Abi ben nereye bak?
Burada olduğunu biliyordum ben adamın.
Ben de arkaya yani.
Kanka.
Bak sen şuraya işaretledin Kürdo.
Marked a location.
Nereye? Vallahi kanki.
Bak işaretlediğim yere işaretledin sen.
Pardon. Adamı gördüm.
O helal sana.
Baygın bir tane hastane.
Onun sağında da adam var ha. Sağındaki nerede onun? Tepede mi?
Oy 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 hastane öldü, hastane öldü.
Bitti.
Hastane bitti.
Vurdum diye.
Değil mi hastane? Tam onun sağında var, sağında.
Hastanenin altı var bak, hastanenin altına sıkıyorlar.
Tepede.
Marked a location.
Şurada vardı. Şu tarafa doğru. Bombalıyor, onları bombalıyor bak, gördün mü?
Oyna oyna, hastaneye koşmasın. Hastaneye koşmasınlar, oyna.
Beyler.
Aa önündeymiş lan hemen hastanenin. Gel gel.
Uçak geldi.
Adam orada, gördün gördün, adam orada.
Baygın. Şu ağaç.
Marked a location.
Ağaca koşuyor bir tanesi. Ağacın arkasındaki evler var ya ufak ufak.
Arkada birisi.
Baygın. Burası.
Marked a location.
Oyna oyna ağaç arkası.
Oyna oyna oyna.
Arka var.
Aa arkada arkada. Burada burada burada.
Marked a location.
Kaçıyorlar.
Marked a location.
Abi bana red zone düştü çatıda. Şaka şaka herhalde bu ya.
Ben aldım burada.
Abi beni alsanız da birini.
Çatıda mısın sen? Geliyorum.
Bir tane baygın. Gel gel burada burada.
Çatıdayım.
Recall tower marked.
Ben birini bitirdim.
İki baygın gel. Adam burada.
Marked a location.
Taşın en sonunda, taşın en sonunda.
Bir dakika. Anıl alayım.
Adamı baydım, red zone bana vurdu ya.
Anıl neredesin lan sen? Çatıda mısın?
Gel gel adamın önünde.
Red zone'dan çektiğim nedir ya? Kaç sene oldu ya.
Mavi mavi var ya, ufak mavi ev oradalar. İki kişi.
Bekle.
Baygın arkadaşını kaldırıyor.
Tamam.
Marked a location.
Şurada.
Soldan sıkan var.
Bomba falan var mı?
Arka var abi.
Bekle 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 bekle. O sisler bir gitsin bekle. Oraya rahat oynayalım. Görmüyoruz hiçbir şey. Arkada var, arkaya dikkat.
Oynamıyorum ben oynamıyorum.
Ha biri geldi. Önümde.
O tam. Burada.
Marked a location.
Arkasında.
Samanlıkta mı arkası?
Ya.
Evin arkasında.
Marked a location.
Abi bot bu bot Gökhan abi.
Ben bir daha var.
Baygın gel gel oyna gel oyna. Abi bayılma
Beni
Arkadan sıkıyor, bir daha var.
bayılma.
uzaktan vurdular ya.
İkiniz bayılmayın. İkiniz bayılmayın.
Yok yok.
Hangi yerden vurduğunu biliyor musun lan? Nereden vurduğunu?
Göremedim.
Temiz.
Bu bota bakıyordum ben işte. O ara vurdu beni.
Ama mermi alıp gidiyorum ben bayrama. Ben gittim bayrama. Nasıl 8x alayım.
Aldım ben 8 bende. Info versenize beyler.
Bilmiyoruz ki, info yok. Şuradan ses geliyor bir tane.
Marked a location.
Tamam.
Marked a location.
Bir de şuradan geldi. İyi bu yukarıdan bunda 6x var. MG3 var. Oo bunların lootlara bak. O şey İlker Sudan var bir sürü. Alsanıza. Ben adamı valla göremiyorum.
Gördüm.
Niye göremiyorum anlamadım ben.
Bunun arkasında.
Bu oyun inmediği için biliyor musun?
Marked a location.
Benim o şeyim inmediği için göremiyorum. Burada mı var? Yakında mı var?
Önümüzde. Burada.
Marked a location.
Gördüm. Baygın. Orası baygın duvar.
Marked a location.
Oynuyorum ben oraya, oynuyorum ben oraya.
Tamam.
Marked a location.
Evde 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 evde. Evde.
Evde mi? Alan oynama dur.
Pencere çıktı.
Çok açık oynama.
Üçlü pencerede. Oy oy.
Önünde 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 önünde. Önünde önünde burada.
Marked a location.
Botana destek. Botan eve dikkat et.
Baygın. Evde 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 evde.
Eve dikkat et. Sis at bana. Sis atman lazım.
Son adam evde. Ev kaldı.
Öldü öldü bitti.
Tamam.
Ev mi düştü? Tamam.
Elinize sağlık.
Hepsi bitti.
Oğlum çatıdaki lootlara bakın ha.
Abi bu.
Bir sürü şey var.
Oğlum bu.
Oğlum adam üstüme şeyle dolu. Lan lan lan.
Ya bu kim ya?
Ben adamı sağdan beri görmüyorum abi. Nerede bu piç?
Şurada.
Bak mı yapmış?
Enemies ahead.
Görükmüyor ki.
Aynen.
Pencereden bakıyor.
Orada orada.
Sağ mı sol mu?
Tam info var mı tam şu pencerede diye?
Pencere tam pencere. İkinci pencerede. Ortadaki.
Lan tam vuruyordum kaçtı.
Şurada ya.
Marked a location.
8x alacağım ben. 8x aldın mı? Kim bu? Konuşmuyor ki bu. 2 numara kim?
Tamam. Bitti orası.
Kim? Tamam, öne doğru oynayalım.
Güzel abi, elinize sağlık.
Alan öne doğru. Gel.
Bir araya gelin. 3 numara. Anıl gel bize.
Bana UMP vermesi lazım bana ya.
Abi lütfen takımı söyleyin benim.
Ya senin takına takayım ben ya.
İsmini mi takını mı?
3 numara değil benim adım.
3 numara senin adın. 3 değil. Biz senin
Ecel gel, Ecel gel.
<laughs>
Üz üz.
Böyle sevdik kardeşim.
önümüze drop attı. Aha. Kim attı onu?
Bomba.
Kim attı?
Önümüzde bir dakika.
Onlar atıyor.
Mavi olabilir mi?
Bekle bekle bekle, hemen oynama bekle. Bekle hemen oynamayın. Olabilir.
Siz biraz dolansanız ortalıklarda ben bakayım nereden atıyor. İleride. Bak şuradan ses geliyor.
Marked a location.
Yok abi, yakın attı bu.
Bir tane yakın var biliyorum da.
Bu yakın.
Bir de oradan ses geliyor. Oğlum bomba attığına göre yakın olması gerekmiyor zaten. Salak değiliz herhalde. Ha gördüm.
Yok abi söyle.
Marked a location.
Burada. O binada, o binada gördüm. İçeri kaçtı. Oynasanız onu oradan. Ben de soldan oynayacağım, yanına gireceğim.
Marked a location.
Ben şu binayı alıyorum.
Tamam al oraya. Darla ben de yanından gireceğim.
Adamın o binada sesi var.
Bombalayalım onu alalım.
Baygın.
Bitti mi?
O bina mı baygın?
Baygın mı?
Ehe baygın. Bitti.
Tamam. Bir bomba attı. Kim attı?
Yok yok, adam hala baygın.
Adam karşı binada, karşı binada adamlar.
Marked a location.
Bir tane baygın.
Tamam orada aynen.
Arkadaşına koşuyor. Oraya molotof atmaya gidiyorum.
On my way.
Pencere. İşaretli olan pencere.
Adam biraz daha içeri gitti ama ortaya gitti biraz. Bombayı ona göre at.
Hadi lan yan lan.
Ses var yakın.
Biri karşı binaya atladı. Baygın en alt kat.
Arka arka. Aa burada.
Marked a location.
Çok iyi.
Abi.
Çok iyi. Aldık.
Uy.
Aldık.
Winner winner dinner çıkın.
Rahat ol.
Hadi bakalım.
Elinize sağlık.
Arkadaşlar elinize sağlık. Evet beyler, uzun bir zamandan sonra ilk maçımız ve ilk winimiz.
We're the best. Victory belongs to us.